Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Bugün sizlerle Vlog.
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 Ne vlogu?
Günlük vlog.
<laughs> Yürüyüş vlog.
Günlük vlog.
Evet, şimdi oyuncakları dağıttık biraz. Şimdi burayı toplayacağız.
Ha. Aa, bir Fenerbahçe. Ay, oyuncağı kırdı.
3. Yapalım. Ya Aymış bir çekeyim.
Yani ben
Aymış sen de göster.
Ay, güneş var ben.
En önünde yürüyeceğiz.
Annem hemen yazmalı. Açıl. Açıl. Açıl.
Neyse biz biraz yürüyelim. Devamını çekeriz. Aymışlara bakın. Bugün Joy Park'a gidebilirmişiz. Hala yürüyoruz. Evet. Fotoğrafınızı çekeyim mi?
Olur.
Herkes 30 saniye biniyor.
İki olur. Bir dakika gibisin artık.
Tamam hadi bir dakika.
İkiden kazanır.
Hayır.
İki, iki.
Hayır, ben kamera istiyorum.
İki.
Biri ben söylemiştim Aymış.
Evet. Bir de ben kazandım.
Demişler. Keşke burada eskiden köpek vardı, bizi kovalamış.
Zeynep 1, ben 2, Emre 3. Evet.
Ve
Emre patenden düşmüştü.
evet o ben bu alete biniyorum.
Ağlamıştı.
Eve gidiyoruz. Tamam. Yok. Araba yavaş bence. Biraz yavaş olun.
Diye.
Neyse, bay bay.
Slime.
Hadi. Şimdi nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar Fatih Kırtasiye'ye gidiyoruz. Arkadaşlar size aldıklarımızı göster.
Hepsini göstermeyelim böyle. İp aldık.
Bir tane.
Bir tane ip.
Bu benimki ama.
Hayır, bu benimki. Neyse tamam.
Benimkinin burasında yazıyor.
Hepimiz aynı renk. Bir tane de morlu var. Onu açmıştık çünkü. Böyle.
Bir tane de var.
Bunları aldık.
Wow.
Semra'yı da aldık. Hı.
Birazcık da bizi
Ya, şimdi gidiyoruz Aymış.
çok dayız. Arkadaşlar bakın şimdi slime'ımı açayım. Şura var. Zeppep şu anda ne yapıyor? Zeppep.
Bilmiyor.
Abba Zeppep. Bakın açtım open kısmını. Şimdi yukarıya kaldırdım. Ay. Efendim.
Şimdi Semra geldi.
Zeynep.
Monopoly oynadık.
Zeynep hadi.
Tamam. Bir dakika.
Zeynep çek. Ama bir şeyi kapatacak.
O zaman ben şöyle 8 kare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Başı açık.
Hı hı.